Gönlümüzden dökülenler. Çok büyük emekler vererek ve çok fazla zaman ayırarak hazırladığımız bu video zeybek içeriklerini devamlı izleyenlerin maalesef sadece %25'i abone ya da beğeni yapıyor. Amacımız burada daha fazla kişiye ulaşmak değil, beğendiğiniz videolar karşılığında beğeni yapmanız ya da abone olmanızdır ki biz de buralardan destek alıyoruz. Daha kaliteli içerikler, daha farklı içerikler, daha güzel ve keyifli içerikler hazırlamak ve üretmek için bunlar bize destek oluyor. İyi seyirler.